Skibiditoilet adında da bir, bir kanal var biliyorsunuz. Ee, onun paylaştığı fotoğraflara ilk önce bakarsak bas, bakarsak bakarsak paylaştığı fotoğraf ha? Bunu Titan şey öldürmemiş miydi? Titan Clockman. Upgrade Titan Clockman. Ve bunun burasında saat ha, daha açık olsun diye bunu Titan Clockman öldürmüştü. Ama bunda da böyle bir saat yoktu. Diğerine geçelim. Geldim. Tamam. Tam defterle kalemimi odaya götürdüm. E, başlayabiliriz şimdi. Defterle kalemimi e, odaya götürdüm. Şimdi bu sefer ışınlanmamış mıydı? Gülüyor bir de gülmezmiş gibi <laughs> gülüyor. Niye Titan Clockman'ın burada bir şey var? Ve şurada bir şey var. Fark ettiniz mi? Nokta cikka var. Ve bunu hepimize verdik. Bunda gizemler vardı ama bunda, bunda gizem yok. Ve bu diğer bölümde bu diğer bölümde bunlar ha savaşacak. Tamam. Tamam. Sonra diğer bölüm gelince Titan Speakerman ve Titan Devilman gelecek ve bu da canlanacak ve evinde matkap var. Ve matkap adam da yani Devilman de buna sinirlenmiş. Yerine geçiyor. Kurabiye adam ne alaka? Kurabiye adam mı gelecek? Gizem yok. Bu şaşırmış gibi yapıyor. Bir mahallede her sanırım. Ve bu do, doktor. Yeni gördünüz ya. Yeni bir sürpriz kalmadı. Dur hemen düzeltiyorum. Dur hemen şu. Görmeyeceksiniz, görmeyeceksiniz. Görmediniz değil mi ya? Görmediniz. İşte kurabiye adam var ve diğeri. Hmm, bu ne? Bunlar. Güzel, güzel. Bir çatıda sanırım. Ve bunlar Birbirlerini görecekler mi? Ve galarimizde diğeri yok. Ve
Türkçe yasak.
Ve diğer videoda diğer videoda e, fotoğrafına bakalım. Biz bakıyorum. Tek bağlaştı şey bulmuş. Hmm. YouTube'e bir şey söylemek istiyorum. İlk öncelikle o paylaştığı videolara bir bakacağız. Evet. Her izlediğim videolara gelirsem görmüyor. Galiba. Tamam. Yok ya. Cidden yok. Cidden yok. Hey, tamam tamam.
A yüz bir'le yemekler her zaman nefis olur. Ama nasıl oluyorsa Ramazan'da daha da nefis.
Evet. Ezerek başlıyor. Yaptı. Yavaş halini izliyor. Ve paylaştığı fotoğraflara geçelim. Dur, son bir tane daha kalmış. Artık şarkıları değiştirme diyor. Yerine baktılar. Tekrar değiştirme sakın şarkıyı. Hay ben senin yapacağın işe. He, paylaştığı fotoğraf. Daha yakından bakmış. Ve paylaştığı fotoğrafa geçtik. İlk önceki. Bu tip ne? Bu tip ne? Sen kalalıyor. Bomba skibiditoilet ve bir maske mi? Müzik mis gibi dur. Bu kim?
Ve diğer fotoğrafa geçelim. Evet, bu yeni dur. Bu yeni gelen. Bu yeni gelen. Bu da insan skibidi tuvalet. Bu yeni gelen skibidi tuvalet. Bu da yeni gelen. Ya kafam karıştı. Bu yeni gelen de bilmem. Bu da yeni gelen skibidi tuvalet. Tamam. Diğer fotoğrafa geçelim o zaman. Dur. Fotoğraf değil. Hepsi yanlış göründü. Diğer fotoğrafa geçiyoruz. Hep. Ve geçelim. Ee, ilk bir bunu izleyeceğiz. Ondan sonra geçeceğiz. Hey bom. Geçelim. Evet. Garten of Banban ne alaka? E bir clock ben. Bir şey söyleyeceğim. Garten of Banban ne alaka ya? De, diğerine geçelim. Bu fotoğrafa baktık. Buna daha şimdi bakıyoruz. Evet. Tüm woman, tüm womanlar birleşmiş de. Dur. Camera woman, speaker woman, clock woman, T V woman, T V woman nerede? T V, T V woman yani şey, matkap bu. Buna da baktık. Geçelim. O
Tabii tabii Rinso.
tabi tabi so.
Bu renkler çok güzel de keşke böyle kalsın.
Dur. Nasıl? Ha, diğerine geçiyorduk. Speakerman, Cameraman, T V Man, T V Man, Clockman. Teşekkürler. Bana çay mı damlayacaksınız? Hayır demezsiniz. Yerine geçiyoruz. Buna baktık. Yerine geçiyoruz. Buna da baktık. Yerine geçiyoruz. Buna da baktık. Yerine geçiyoruz. E, buna bakmadık. Clockman, Devilman. Ağzımıza ağzımıza sıçmaya gelmiş ya. Buna baktık. Yerine geçelim.
Artık bitti. Ve videoda o zaman burada bitiyor. Diğer videoda görüşürüz.